Ya şunla bir konuşun, gözünü seveyim. Azıcık da laf olsun, azıcık da diplomasi olsun ya. Olamaz mı? İletişim kuramaz mıyız ya?
Benim de söyleyeceklerim var.
Allah'ıma şükürler olsun ya. Canım kralım, buyurun.
Burası Sparta!
Kral senin bu öfke problemini konuşmayacak mıyız? Sen niye her gelen elçiyi aşağı atıyorsun ya? Normal bu bu ya.
Onların anlayacağı tek dil savaş ve biz bu dili en iyi konuşanlarız.
Oğlum adamı çıldırtmayın. Bak otuz bin tane filden falan bahsediliyor. Üç bin tane ölümsüz diyor. Bilmem kaç tane zebani diyor. Lan Tanrı'nın cehenneminden kaçmış yaratık sana bana ne yapar hiç düşündün mü?
He, o zaman biz de onları tanrılarına geri göndeririz.
Hep beraber gülerler.
Şu an gerçekten filmi çekilecek bir saçmalığın ortasındayım. Sur üflendi, sur. Bismillahirrahmanirrahim, sur üflendi.
Ee, deprem mi oldu?
Lan ne depremi lan? üç yüz bin asker adım attı resmen.
Bir tık çoklarmış.
Bir tık mı? Adamlar birer yudum su işte nehri kuruttu lan.
O zaman bu kuruyan nehir gibi kanlarımızda kuruyana kadar savaşacağız.
He Cuiz he. He öyle ola Cuiz. Savaşa Cuiz. Zaten hep senin gibi adamların başının altından çıkıyor. Senin gibi savaşı güzelleyip gidip ölmeyenler yapıyor bunu. Hep böyle savaşı güzelliyoruz, güzelliyoruz. Millet de savaşı iyi bir şey zannediyor. Ulan savaşı kazanmak değil, barışı inşa etmek mesela, barışı. He. Seni. Hadi konuş. Hadi konuş sen.
Spartalılar! Hı. Savaş pozisyonu al!
Ben kime ne diyorum acaba şu anda burada?
Ana! Ölümsüzdüm, bittiniz oğlum siz. Vallahi bittiniz lan. Spartalılar! Bundan yüzyıllar sonra bile bu geçitten geçen özgür insanlar aldıkları her hür nefeste bize dua edecekler. Bu kaç yaşında olduğunu bilmediğimiz kayalar destanımızı fısıldayacak. Zaferimiz toprağa sinecek.
Ha, cesedimiz de.
Spartalılar, yapmak için doğduğunuz şeyi yapın. Savaşın!
Heh dedi ve kaçtı.
Babil'in ve Mısır'ın fatihi, yedi kıtanın hükümdarı, Pers İmparatoru Serhan.
Ha buradan geldi.
Pers kralını trafik bağlamış.
Ne gülüyorsunuz lan? Leonidas.
Kim?
Kim? Kim?
Leonidas ve onun cesur askerleri.
Yabancı ya, dili dönmüyor galiba.
Leonidas ve onun cesur askerleri. Önümde diz çökün, hepinizi bağışlayayım. Aksi halde kafalarınızı bedenlerinizden ayırıp sizi Isparta'da dolaştırırım.
Ya hocam bir şey söyleyeceğim sana. Isparta okey de. Ee, sorun şu ki, yani bir, bir sıkıntı varsa diplomasiyle çözülmez mi? Birazcık diyalog ya. Ne bileyim bir yaptırımda bulun. Ee, ticari bağlantıyı kes, ambargo falan uygula. Hemen kelle ya.
Ulan o kadar baklava arasında bu kadayıfı nereden buldun?
O aramıza yeni katıldı Serhan Bey.
Ve altyapısı, altyapısı varmış. Birkaç aya baklavalarını çıkartırız.
Çıkar.
Sen, Pers kralı, derhal adamlarını, fillerini, ölümsüzlerini, her ne getirdiysen al ve git buradan. Yaşamak için son şansın.
Adamlarım Efialtes sayesinde arkanızdan dolaşarak yarığın arkasına geçmek üzereler.
Dostlarım, sizlerle birlikte ölüme gitmek benim için bir gurur. Gurur!
Ya son son kez bir şey söylemek istiyorum. Gözünü seveyim. Bak sen e, aklı selim bir insana benziyorsun. Arkadan önden geliyorlar. Bu adamlar bizi belli ki tost yapacaklar. Hadi bir emri ver, geri dönelim. Hadi gözünü seveyim. Yap bir babalık be. Hadi kurban olduğum.
Kral Leonidas kimsenin önünde eğilmez.
La sen de bir sus oradan gizli gizli. Saklanmış bir de laf ediyor. Ee, ya tamam tam eğilmezse de ne bileyim bir reverans yaparsın. Biz arkamızı döneriz zaten, tamam mı? O da yazmaz. Ben yazarsa silerim Allah aşkına hadi. Hadi be, hadi gözünü seveyim. Heh. Heh, işte bu ya.
Eğilmez!
Burası Sparta!
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.